Arkadaşlar merhaba. Bir Ekim ayı kampanyasından faydalanarak aldığım yeni aracımı size tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz üzere zaten Wolksvagen Taigo. Şimdi size bazı detaylardan bahsedeceğim. Araçla ilgili kampanya kapsamından, neden bu aracı aldığımdan kısaca bilgi vereceğim. Tabi biraz da sürüş ve değerlendirme notlarım var. Yağmur yağıyor, biraz koşturdum. Kusura bakmayın, nefes nefeseyim. Şimdi <clears throat> şöyle aracı geri alayım, koltuğumu. Şimdi Wolksvagen Taigo e, aracı Egea Cross aracımı satarak aldım. Onu satmamın nedeni ana aracım değildi artık. E, Tesla almıştık. Tesla Model Y. İç hacmi olsun, bagajı olsun dev gibi bir araç. Dışarıdan çok belli etmiyor ama öyle bir araç ve bir ana e, yolculuklarımız için birinci aracımız oldu. E, Fiat Egea Cross Wagon'da şehir içinde kullanılmaya başlandı. Eşim kullanıyordu ama biraz şehir içi için biraz, nasıl diyelim, biraz e, büyük, büyük bir araç. Park açısından olsun, manevra açısından olsun büyük bir araç. Dizel araç. Ee, ya aslında bir altı yüz otuz beygir çok seri, çok güçlü bir araç ama yani böyle bir benzinli, nasıl diyeyim, kolaylığı, hafifliği e, yok. Hani onu şehir içinde daha çok hissediyorsunuz. Tabii bunlar olumsuzluk olarak çok sayılacak şeyler değil. Belki burada ana sebep olarak boyutları gösterebilirim. Boyutlar sebebiyle bir de açıkçası burada bir kampanya oldu. Bunu kaçırmak istemedim. Kampanya şöyle: Wolksvagen Taigo Style, pardon, Life pakette bir kampanya yapmış Volkswagen bin beş yüz doksan. Ben bunu bir sitede öğrendim, forumda. Hemen telefon açtım, ayırttım. Hiç tereddüt etmedim. Çünkü Life her ne kadar giriş paketi olsa da bizim eski Volkswagen'lerden aklımızda kalan o bomboş e, paket, e, Bosch Line dedikleri Trendline'dı. Şimdi benim aklıma o geldi. Trendline gibi düşündüm Life'ı ama öyle değilmiş. Şimdi bazı e, nelerin farklı olduğunu söyleyeceğim. Telif yemeyelim, arkada bir şeyler çalıyor. <clears throat> Nelerin farklı olduğunu söyleyeceğim. Trendline'dan daha üst bir donanım ama şimdi bu Taigo Life pakette bazı opsiyonlar otomatik ekli olarak geliyor. E, bunlar bütün araçlarda aşağı yukarı ekli ama bazı araçlarda da yokmuş. Bunu eğer siz bulursanız, al-, alırsanız buna da dikkat edin. Şimdi bu aracın standart özelliklerinde e, Life pakete ilave olarak e, mesela çok önemli buldum sürüş asistanı, Travel Assist dediğimiz e, bir Güvenlik ekipmanı eklenmiş. E, ben hepsini sayayım size e, bu arada. Şimdi bu araçta e, ön arka e, park sensörleri var. Travel assist var. İşte aynalar elektrikli katlanır aynalar. İşte burada e, monokrom, işte kararan, işte ışıkta kararan, kendiliğinden kararan bir dikiz aynası var. E, camlarda ısı yalıtım var arkadaşlar. Camlar ısı yalıtımlı. Büyük ihtimalle ses yalıtımı da var. Isıya yalıtımlı bir şeyin sesi geçirmesi çok mantıklı değil. Çünkü gerçekten aracın sürüş özelliklerinde de bahsedeceğim. Gerçekten sessiz bir araç. Ee, koltuklar klasik kumaş. İşte burada bir mesela şunu bahsedecektim. Ee, çift bölgeli klima var arkadaşlar. Dijital klima. Bu e, araç iki tarafla ayarlanabiliyor. Dokunmatik. Şöyle e, kademelerini buradan artı eksi şeklinde azaltıp artırabiliyorsunuz. E, çift bölgeli dijital klima var. E, burada kablosuz şarjımız var. Burada kolçak var. Onun dışında tutamaklar yok. Bakın eksilerden biri. Çok mu önemli? Benim için değil. altı hoparlör geliyor. Eski Life'larda dört hoparlörle geliyormuş. E, bu aracın e, şimdi T-Roc'la da pardon T-Cross'la da karşılaştırdım. Bagajı geniş arkadaşlar. Bu aracın genetiği, D N A'sı Polo. Polo'nun biraz daha outdoor, biraz daha S U V yorumu diyebiliriz. Yerden biraz yükseltilmiş, süspansiyonlar bir tık e, sertleştirilmiş. Hani yol tutuşun kötü olmaması adına. E, böyle bir araç yapılmış. Tabii dış detaylarda da işte tavan e, bay, rayları, işte dodikler var vesaire. Arkadaki far detayı çok güzel. Bunları <laughs> göstermek istiyordum ama yağmur fena yağıyor. Ee, şimdi üst tarafta neler var? İşte aynalar ve burada şeyler var. E, siperlikler aynaları var. Her ikisinde de. Ee, şimdi iç tasarıma geçeyim. Ee, şimdi şurada yumuşak plastikler var arkadaşlar. Polo'daki gibi. Şurada bir lake ve bir ambiyans kabartmalı mı diyeyim. Piano black ama üstü kabartmalı, iş, işlemeli, böyle güzel, hoş bir detaya sahip bir ön panel var. Buralar yumuşak plastik ama yumuşak plastikler böyle nasıl diyeyim? Yani gerçekten çok iyi C sınıflar olur ya böyle, onlardaki yumuşak plastikler. Mesela Fiat Egea'da da yumuşak plastik var ama yani hani bunun yarı kalitesinde bile değil, açık söyleyeyim. Kapılarda kumaş var ama bu yumuşak plastikten yok. Ee, sanırım donanım seviyesiyle ilgili olabilir bu. Direksiyon şu şekilde. Ee, şurada metalik detaylar falan var. Deri kaplamalı. Güzel yani. Güzel. Burada D S G şanzımanımız var. Mesela şu E, yani ben otomobil piyasasında bazı şeyleri gerçekten çok anlamıyorum. İşte e, manuel el freni diyor. Arkadaşlar bu el freni, yani bu neden böyle, neden işte elektronik değil diye çok eleştiriliyor. E, bütün markaların hangi arabası piyasaya çıkarsa çıksın, özellikle de bir bütçe e, dostu araç ya da düşük donanım giriş paketi ise işte bu el freni <laughs> niye böyle burada var? Arkadaşlar bu el frenine takılmayın. Yani bu el freni adı üstünde. El yani. Bu el, bu da freni arkadaşlar. El, fren. Tanıştırayım. Yani bunu böyle çektiğinizde görevini başarıyla yerine getiriyor. Yani buraya dokunup, e benim Tesla'da da var. Parka basıyorum. Parka alıyor. Ama bir şey hissetmiyorsun. Gerçekten çok bu his, hissizlik çok kötü ya. Ben sevmiyorum ya. Neden bilmiyorum. Bana has bir şeymiş. Şu manuel, analog şeyleri çok seviyorum. Teknolojiyi de çok seviyorum ama ikisinin harmanlanması çok hoşuma gidiyor. E, şimdi bir şey eleştirilirken sanki o yokmuş gibi konu. El freninin ne işi var? E, ne olsun elektronik fren. Tamam ama ikisi de aynı işi yapıyor. Yani e, elektronik olmayınca el freni olmamış mı oluyor? Yani var arkadaş, sadece şurada bir tutup çekeceğim bir kol var ve bunu da üşenmemiş, deri kaplamış. Burada bir krom detayı var. Bence hoş da duruyor, kötü durmuyor. Yani şunu görüp akıllarına bir şey mi geliyor? Yani değişik bir e, hayal güçlerim var. Yani şundan niye korkar bir insan? Yani korkmayın arkadaşlar yani. Bu, bu kötü bir şey değil. Bence gayet güzel ki gerçekten araç sürmeyi seven, araç kullanmayı bilen, e, işte yani nasıl diyeyim, eski araçların o organikliğini, o insanla bütünleşen, duyularınızla bütünleşen o nasıl diyeyim fiziksel yapısı, bütün işte manuel vitestir, işte aşırı bir e, elektronik stabilite programları, A S R'ler, E S P'ler, A B S'ler yokken aracı nasıl iyi hissediyorduk değil mi? Yani işte o aracın o tadını alan insanlar bence analoğu, e, traditional yani geleneksel e, manuel şeyleri bence seviyor. Ben ille bunu sevin diye de söylemiyorum, yanlış anlamayın. Ama ya bunu takmıyoruz arkadaşlar. Takmayanlar var ya, bunu böyle e, hunharca eleştirmeyi bırakın yani. Sizin kadar kimse bundan korkmuyor bakın. Bir şey yapmıyor yani. Şunu düşünüp şunu bakıp rüyalarına falan giriyor birilerinin herhalde. Yani bundan korkmayın arkadaşlar. Yani herkes sizin kadar nefret etmiyor. Ben si- mesela anahtarsız giriş yok bunda. Bakın anahtarsız giriş yok. Anahtarsız giriş yok ne demek? Anahtarı yok değil ya. <laughs> Kapı, kapıdan bacadan girmiyorsun. Anahtar yine var bakın. Bakın burada anahtar. Şu anahtarla giriyorsun ya. Yani kapıdan giriş, yani anahtarsız girişte de o anahtarı taşıyorsun yanında. Sadece çıkarıp şuna basıyorsun. Diğerinde basmıyorsun. Bu kadar. Hani diğerinde de insan aklını yitiriyor ya. Kitledim mi? Kitledi mi? Aldı mı? Almadı mı? Elektronik park freni basıyorsun. Ya bir sallıyorum lan, aldı mı? Yoksa almış gibi mi yapıyor? Yapay zeka yani. Sonuçta bunlar elektronik. Yani tam hissedemiyorsun. O his eksikliği bir bende mi oluyor ya? Bilmiyorum. Ee, Dolayısıyla böyle arkadaşlar, bu şu yok, anahtarsız giriş yok ama giriş var yani, kapıdan bacadan girmiyorsun. Yine anahtarla giriyorsunuz. E çıkarıyorsunuz. Anahtarsız gir-, giriş diye bir şey yalan yani. Yine anahtarınla geziyorsun. Anahtarsız diye bir şey yok. Anahtarsız giriş varsa herkes girerdi. Anahtarın yanında sadece çıkarmana gerek yok. Ben çıkarıyorum. Benim için yorucu bir şey değil arkadaşlar. Hiç önemli değil. Şimdi e, ha özellik var diye üzülür müydüm? Üzülmezdim. Ama büyük bir kayıp değil ya. Size bunu bin beş yüz doksan T L'ye vermiş. Bunun içinde bir bahanesi olacak. Yani en üst paketteki her şeyi bekleyemezsiniz ki. Bekleyemezsiniz yani. Dolayısıyla bunlar bize sunulmuş minik hediyeler arkadaşlar. Yani hatta anahtarsız giriş yokmuş. E olmasın. Ama yüz bin lira ucuzmuş. Ne güzel ya. Ne güzel yani. Keşke ne bileyim ben ba-, başka bir şey de olsaydı yani. Yani şu anda aklıma gelmiyor ama hani şu dijitalmiş, manuel olsaymış yüz bin lira daha düşük olsaymış keşke. Ya manuel olunca buradan böyle şey buz, buz falan püskürtmüyor yani. O da su aynı şekilde soğutuyor. Farklı bir yöntem, su falan püskürtmüyor. Yani aynı klima. Evet arkadaşlar, şimdi kendi, e, görüşlerimi ve kendi <clears throat> düşüncelerimi size empoze ettikten sonra şimdi gelelim araçla ilgili, e, görüşlerime. Şimdi arkadaşlar, bu araçla ilgili, e, ben Volkswagen hater'ıydım. Nefret edenlerden biriydim. Ama Volkswagen'in Türkiye'deki kimliğinden, satış pazarlamasından, e, nefret eden birisiydim. Giderdiniz yüzünüze bakmazdı. Aylarca, e, zaman süre verirlerdi ve geldiği fiyat derlerdi. Ya ister al ister alma modundalardı. O yüzden almıyordum. Alacak gücüm vardı ama almıyordum. Adam olmuşlar. Ben almadığım için bayağı bir, e, değişmişler. Artık güzel, e, bir şekilde karşılıyorlar. Hoş sohbet bir şekilde güler yüzlü. E, aracımı da hemen teslim ettiler. Bilmiyorum yani fiyatlar da uygun. Eskiden burunlarına kıl aldırmıyorlardı. Bakın şu bin üç yüz doksan T, pardon bin beş yüz doksan T L'ye ben, e, iki gün öncesinde Da-, Dacia Sandero Stepway'e gittim. bin üç yüz elli T L çekti. E, Duster'a gittim, bin altı yüz elli çekti. İşte, e, Clio'ya gittim, bin dört yüz elli T L boş paketine çekti. Yani, e, bu liste fiyatı iki bin liranın üstünde, iki milyonun üstünde tabii. O fiyatları da edecek bir araba da değil. Hani yalan söylemeye de gerek yok, abartmaya da gerek yok ama araç klasik Volkswagen'in sunduğu yapı kalitesinin hepsini sunuyor. Golf'teki işçiliği bunda da buluyorsunuz. Golf'teki şasi veya Polo'daki, Golf'teki e, kaporta, e, karoser aralıklarının e, yerleşimi, kalitesi. Bunda da buluyorsunuz arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Mesela kapı kapı derler. Kapı kapanması sesi falan. Bu, bu, bu aslında bu, bununla biraz dalga da geçenler oluyor ama kapı sesi kapanması gerçekten mühendisliğin çok büyük bir göstergesi. Gerçekten işi bilenler buradaki sesi anlar, anlamayanlar dalga geçer. Bakın.
O kadar ufak bir boşlukla kapanıyor ki, yani böyle diğerlerini böyle kapatana kadar katır kütür böyle bir e, bayağı bir yol alır yani. Kapanana kadar böyle bir e, malikane kapısı gibi kapanır ama bunda kısacık bir kısacık bir mesafede, kısacık diğer kapılar bu kadar mesafede kapanıyor. Bu şu kadar mesafe tırık diye kapanıyor ve o ses gerçekten gerçek e, hem yalıtımın hem de yapı kalitesinin göstergesi arkadaşlar. E, kapı yalıtımından da bahsedeceğim. Yoldaki sürüşten de bahsedeceğim. Vitesten de bahsedeceğim. Bunlar, bunlara geçeyim. Aracın sürüşü çok güzel arkadaşlar. Yol tutuşu çok güzel. Uzun yola gidilebilecek, rahatlıkla sığıyorsanız uzun yola gidebileceğiniz bir araç. Sessizliği harika. Harika arkadaşlar. Japonların alayından iyi. Avrupalıların, işte Fransızların, İtalyanların hepsinden iyi. Ee, ve C sınıf birçok C segment araçtan da iyi bir yalıtım var. İnanılmaz. Ee, yani böyle çok e, uzun, e, yani yüksek süratler yapmadım. Çok uzun yollar da yapmadım. Yaptığım kilometre yüz falan. Ee, ama elli kilometrelik bir uzun sayılabilecek yolculuk yaptım. Virajları çok güzel arkadaşlar. Gerçekten sessizliği mesela e, nasıl diyeyim? E, yani hani Fiat Egea'nın launch versiyonu vardı bende. Ondan daha iyi mesela. Ve e, nasıl diyeyim? Yani e, bir Megane, bir Megane'dan daha sessiz diyebilirim. Bir Megane, evet, bir Megane'a da bindim. Ondan daha sessiz. Bunda bu camların ısı yalıtımlı olmasında etkisi olduğunu düşünüyorum ama aracın alt yalıtımı da çok güzel. Teker yol sesi çok minimum, çok güzel. Yani bu araçtan B S U V'dan e, beklenmeyecek bir e, ses yalıtımı var arkadaşlar. Arkada T-Cross var. Hatta şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Evet, bakın. Şurada T-Cross da var. T-Cross da vardı. O araç da güzel. Hakkını yemeyeyim ama kapılara vurduğumda biraz teneke sesi geldi. Hani bunun kadar yalıtımı düzgün değildi. Ee, arkadaşımda da vardı, onunla da sordum, o da teyit etti. Yol sesinden biraz rahatsızım. Yani alıyor biraz dedi. Hani çok alıyor demedi ama alıyor dedi. Birçok araştırmamda da Taigo'nun daha az ses aldığını e, okudum, gördüm, duydum. Şimdi o araç da çok güzel ama o biraz daha şu direklerin e, e, daha dik olmasından dolayı biraz daha ferah hissettiriyor. Ama bagajı daha az. Ama arka koltuklar bunda hareket etmiyor, onda hareket ediyor. Bakın arada da elli bin lira bir fiyat farkı vardı. Eğer o biraz daha uzun bir araba olsaydı onu al- alabilirdim açıkçası. Alabilirdim. Ama bunun da e, şu konsol dizaynı arkadaşlar çok hoşuma gitti. Yani onda daha böyle yüksekti, biraz doblovariydi. O hoşuma gitmedi. Bunda daha sempatik, insanı saran, hoş bir E, konsol tasarımı var. Çok sevdim arkadaşlar. Ben şu gömme ekranlara bayılıyorum. Şöyle kabak gibi, yani internet kafe gibi çıkık. E, Tesla'da var bende. Sevmiyorum yani. Ne o öyle ekran, borsa brokeri gibi oturmuşsun gibi. Mesaiye mi geldik yani? Şu kadar ekran böyle lap diye koymuş. Sevmiyorum. Şöyle gömme, e, abartı olmayan, çok büyüğü de sevmiyorum. Gerek yok yani. Gerek yok. Arkadaşlar burada maç izlemeye gelmiyoruz ya. Araba sürüyoruz yani. E, güzel ya. Ben çok sevdim. Açıkçası çok sevdim. Şu e, işçilikler, işte trimlerin birleşim yerleri, kullanılan malzeme fevkalade. Yani bu fiyatlar için bin beş yüz doksan T L için hele fevkalade. Harika. Yani şuradaki trim boşlukları sıfır ya. Bu kadar iki kapı, ya kapının kapandığı aralık olarak şöyle dar, işçiliklerin güzel olduğu bir arabayı kolay kolay bulamazsınız. Ee, yoldan bahsettim. Kablosuz şarjı attım. on beş dakikada yüzde kırk falan yüzde elli şarj etti. Acayip bir kablosuz şarj e, gücü var. Çok kaliteli yani. Şurada U S B C, C çıkışları var. Bu <laughs> araçta arkadaşlar şey var. Şöyle bir <laughs> kül tablosu ve çakmaklık var. Ee, yani şu araç hoşuma gitti ya. Bunlar bana nostaljik geldi. Sigara içmiyorum ama. E, yani bu araç Almanya'da bu versiyonu opsiyonlar ekli otuz bin euroya satılıyor. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan mı ne, öyle bir şey, otuz bin euro diyebiliriz. Yani bunu yüzde yetmiş mi yetmiş beş mi ne sanırım e, Ö T V'ye alındığı için bir kampanya yapmışlar. Galiba öyleydi. Almanya'daki fiyatını almak beni acayip mutlu etti ya. Açık söyleyeyim ya. Almanya'daki fiyatı aldım ben bunu. İnanılmaz bir şey. Bu, bu diğer markalar çok kolay rastlayabileceğiniz bir şey değil. Burada Volkswagen ben gerçekten tebrik ediyorum. Harika bir kampanya yapmış. E, bu fırsatı <laughs> kaçıramazdım yani. E, gelelim yüz on altı beygirlik bir litre motora. Şimdi bir litre, bir litre, bir litre, üç, üç silindir alınır mı, alınır mı, alınır mı? O para verilir mi? Verilir. Verilir arkadaşlar. Veren var yani. E, yüz on altı beygir motor daha açılmadı. Müthiş, gaza dokundun mu gidiyor arkadaşlar. Süper, iki yüz tork var. Uçuyor ya. Abartmıyorum cidden yani, çok bile ya. Samimi söylüyorum. Çok bile. Yani şu arabalara bir beş falan konsa günah yani. Hani günah. Gerçekten. bir litre yüz on altı beygir Polo'da, Golf'teki aynı motor var. E, vites çok güzel. Vites e, şu kulakçıklardan da değiştirilebiliyor manuel modda. Bu, bunlar var ya beş on sene önce yani premiumlarda göremediğiniz şeylerdi arkadaşlar işte. Ne kadar ilerliyor bu işler. Bu otomotivde rekabet ne kadar kızışıyor. Şurada e, Drive ve Sport bir kere daha yaptığınızda Sport'a geçiyor. E, daha düşük aralıklarla, e, daha yüksek aralıklarla pardon vites değiştiriyor. Şehir içinde D S G'de onu tavsiye ederim. Sü-, yani yarım debriyaj gitme olayını azaltıyor ve ömrünü uzatıyor. Bunu bir araştırırsınız siz de. E, vites güzel. Onun dışında bu araçta söylemeyi unuttuğum bir şey var mı donanım olarak? Ee, ön ve arka park sensörü var dedik. İşte travel assist var dedik. Ee, kablosuz şarj, işte çift bölgeli klima. Ee, ondan sonra ha, anahtarsız giriş yok. Bir de aynalarda kör nokta yok. Evet, kör nokta uyarısı yok. Olsaydı iyi olurdu. Şimdi niye yok? Bakın bu yok mesela. Hani anahtarsız, hani anahtarsız giriş yok. Bacadan giriyoruz abi. Kapıyı kırıp giriyoruz. Öyle bir şey yok. Anahtar var. Yani basıyorsun giriyorsun. Ama bunda bunun muadili yok işte. Ee, kör nokta sanki yani şey gibi, ben bunu da bir araştıracağım. Bu açılabilir. Şurada bir lamba gibi bir şey de var. Açılabilir bir şey de olabilir. O, e, hani şu gizli özellik açma falan filan. Çünkü otonom, yarı otonom sürüş olup da e, bunun olmaması bana çok saçma geldi. Olsa iyi olurdu açıkçası. E, onu bir araştıracağım. Bugüne kadar kullandığım bütün araçlarda var mıydı? Yoktu. Yoktu. Yani biraz daha dikkatli olacaksın. Yapacak bir şey yok. Ee, başka neler var araçla ilgili? Müzik sistemini ben çok beğendim arkadaşlar. Altı, altı hoparlör var. Çok güzel bir kanal ayrımı var. Çok güzel bas seslerini veriyor. Bayıldım. Çok güzel. Altı hoparlörlerle, hoparlörle geliyor. Hoparlör değil bu arada. Hoparlör. Ee, bagajı çok güzel. Göstereyim mi ya? Yağmur yağıyor ama. Gerek var mı? Yani Taigo'yu biliyorsunuzdur az çok. Ee, ha, yerden yüksekliği güzel arkadaşlar. S U V hissiyatını e, Egea e, Cross kadar veriyor. Veriyor. Yani ben Polo'ya da oturdum. İçi aynı ama orada ciddi bir basıklık hissettim. Hani e, yere yakınlık. O, o da hissettiriyor. Yani kabin aynı ama yere yakın olunca daha basık hissediyor. Bu, burada yüksek bir oturuş pozisyonu var. Bu güzel. Onun dışında arkadaşlar e, araç, ha bir de şu var arkadaşlar. Bayağı bir hava yastığı var. Bir de bunda merkez hava yastığı varmış arkadaşlar. Birçok böyle C ve D sınıfında bile olmayan bir özellik olduğunu söylediler. Merkez hava yastığı. Bence o da çok güzel. Yine işte otomatik far, silecek, e, Yağmur sensörü falan filan bunlar da var. Ee, şey var, adaptif hız e, sabitleyici var. Bunlar e, yani yedi sekiz sene önce değil mi? En üst versiyonlarda C D segmentte zor bulunan şeylerdi işte. Güzel yani, güzel. Ee, evet arkadaşlar. Aracımız bu. bin beş yüz doksana bence yılın aracı olmaya aday. Clio'ların bin beş yüze, işte Dacia'ların, Stepway'lerin bin üç yüz elli bin dört yüze satıldığı yerde bu Alman kalitesi. Ee, çok güzel. Ben şöyle göstereyim size. Bagajımızı da gösterelim. Arkadaşlar şu karoser aralıkları var ya, inanılmaz ya. Şunlar, şunlar premiumlarda, birçok premiumda yok bu. Samimi söyleyeyim, gidin bazı B M W'lere bakın. Mercedes, şunlar böyle bir parmak girer arasına. Bunlar mühendislik arkadaşlar. Buyurun. Doluluğu görüyorsunuz. Bu kapı içi yalıtımların güzel olduğunu gösteriyor. Şöyle size bagajı da gösterelim. Evet, bagajımız bu. Daha derinliği de var. Şu şekilde göstereyim. dört yüz elli küsürdü sanırım. Böyle bir bagajı var arkadaşlar. Evet. Şu arkadaki detaya da, e, arka far grubuna da bayılıyorum arkadaşlar bu arada. Evet. Araçla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. bin beş yüz doksan T L'ye e, bilmiyorum hala var mı? E, uzun yolda da çok güzel yol tutuş ve sessizlikle yol alabileceğiniz, şehir içinde de harika pratikliğiyle, park yeri e, avantajıyla, küçüklüğüyle ama <laughs> gerektiğinde de yeterli büyüklüğüyle harika bir aile aracı olabilecek, çok güzel ikinci araç olabilecek, ilk aracını sattığınızda uzun bir süre ana araç, ilk araç olarak da kullanabileceğiniz çok güzel bir araç, araba, otomobil arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Siz bu araçla ilgili bir düşünceniz, sorunuz varsa paylaşabilirsiniz. Kanala da abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.